Yasemin ne yaptı acaba?
Ne yapsın? Yıllar sonra korkmadan sokakta rahatça yürümenin keyfini çıkarıyordur. Yani ben olsam öyle yapardım. Sonunda rahat ereceği için seviniyorum.
Evet. Kardeşine bir şey olacak korkusu olmadan mutlu mesut yaşayacaklardır.
Bence de kesinlikle. Ben buna inanıyorum ama mutlu olacak.
Selam.
Selam. Merhaba.
Oturun dediğimizi hatırlamıyorum ama. Neyse.
Aslında ben Tahsin'in yakalanmasıyla ilgili hani konuşmak için oturmuştum. Yasemin'le kardeşinin güvende olduğu kadar artık senin de güvende olmana çok sevindim.
Hepimiz sonunda derin bir nefes aldık.
Vallahi Tahsin'in yakalanmasına ne kadar sevindiysem yakın korumam gibi yanımda gezmeyecek olmanıza daha çok seviniyorum hocam. Tahsin tam zamanında yakalandı bence. Bu mobbinge daha fazla katlanamayacaktım yoksa.
Mobbing. Benden bu kadar nefret ettiğini bilmiyordum ya Ezgi hemşire. Neyse. Bundan sonra iş dışında bir şey için konuşmayız. Tamam. Sizi rahatsız etmem yani. Kusura bakmayın.
Bu neydi şimdi böyle ya?
Ama Ezgi ben dedim sana fazla naz aşık usandırır diye. Kerem iyi bile dayandı. Yani her geldiğinde çocuğu kovdun masadan.
Merak etmeyin, ben dikkatli olurum.
Ezgi, bu oyun değil. Farkındasın değil mi? Gerçek bir tehlikenin içindesin şu anda. Ben seni yalnız bırakamam.
Ne münasebet ya?
Ezgi, çıkışta beni beklersin. Bugün bende kalırsın, tamam mı?
Yok artık. Ben gelmem oraya.
İyi, ben seninle gelirim o zaman.
Ezgi benim sevgilim. O yüzden.
Ne diyorsun Kerem? Ne sevgilisi? <laughs> Yok öyle bir şey. Şaka yapıyorsunuz değil mi hocam?
Hayır, yapmıyorum.
Neyse ben sizi yalnız bırakayım. Çayımı da sonra içerim artık.
Derya bir saniye, yanlış anladın. Kerem ne yaptığını sanıyorsun sen? Şimdi bütün hastaneye yayacak.
Gelsin.
Yaysın mı? Ya sen neden yaptın şimdi böyle bir şey?
Olması gerekeni yaptım. Nedenini sen de biliyorsun.
Bilmiyorum. Ayrıca ben sana en son zorunda olmadıkça konuşmayalım demiştim. Hatırlıyorsun sen değil mi bunu?
Hmm, gayet iyi hatırlıyorum.
E o zaman?
Ya sen orada diyeceğini dedin, çektin gittin. Ama benim ne diyeceğimi dinlemedin. Eğer dinleseydin senden asla vazgeçmeyeceğimi söyleyecektim. İstediğini yap. Senden asla vazgeçmeyeceğim Ezgi.
Tahsin tam zamanında yakalandı bence. Bu mobbinge daha fazla katlanamayacaktım yoksa.
Benden bu kadar nefret ettiğini bilmiyordum ya Ezgi. Hemşire. Neyse. Bundan sonra iş dışında bir şey için konuşmayız. Tamam? Sizi rahatsız etmem yani.
Aman bana ne ya?
Ne o? Kendi kendimize konuşmalar başladı. Yoksa kafanı karıştıran bir şeyler mi var?
Cevabın Kerem olduğunu biliyorsun ama yine de soruyorsun ya şu soruyu Zuhal. Bir şey söyleyeceğim. Sence ben Kerem'e haksızlık mı yapıyorum?
Bunu sana düşündüren nedir?
Bilmiyorum. Ben de sana soruyorum işte. Öyle hissettim.
Bence hislerine güvenmelisin Ezgi. Çünkü onlar genelde doğruyu gösterir. Eğer sezgilerin Kerem'e gitmeni söylüyorsa belki de Kerem'e gitmelisindir.
Yasemin de öyle bir şey dedi.
Bence bir karar vermen gerekiyor. Yoksa Kerem'e de kendine de yazık edeceksin. Ama bırak doğru kararı kalbin versin.
Kalbinin sesini dinle dedi.
Stetoskop getireyim mi?
Yapma.
<laughs> Ya tamam şaka yaptım ya. <laughs> Ama sen yine de kalbinin sesini dinle, tamam mı?
Ezgi?
Kerem Hoca içeride mi?
İçeride.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kerem.
Kerem hocam. Buyurun Ezgi hemşire.
Kerem ben ee, sana haksızlık ettim. Gerçekten özür dilerim. Ben korktum Kerem. Gerçekten incinmekten korktum. Kerem, ben hala sana,
Sen hala ne?
ben hala sana çok aşığım.
Ben de. Ben de sana çok aşığım.